Diyelim ki detoksu yaptık. Ondan sonra bitkilerle biz diyoruz ki asıl tedaviye şimdi geçiyoruz.
Hı hı.
Ha, detoksu yapmadan bitkilerle tedaviye geçerseniz çok ciddi bizim istemediğimiz problemlerle karşılaşabiliyor hastalar.
Zemin bozuk olacak çünkü.
Tabii karın ağrıları oluyor şiddetli, şiddetli ishaller olabiliyor, bazen kabızlıklar, bazen baş ağrıları olabiliyor. Niye? Çünkü detoksu yapmamışsınız. Bozuk bir detoksu oluyor kişilerde. Tedaviye adapte olamıyor. O yüzden detoks çok önemli. İlk bu tedavilere başlarken bitki çayı içmiştim. Çok basit bir bitkisel karışım. Aynı safa, civan perçemi, ısırgan, sinirlot gibi böyle bir bitkisel karışım. Bir bardak, sadece bir bardak içtiğimde çok ciddi manada bir karın ağrısı yaşadım. Neyi yanlış yaptığımı düşündüm. Tekrar araştırma yaptığımda detoksu atladığımı fark edip sonra hemen detoksa başladım. Belli bir süre sonra o şikayetler olmadan tedavilerimi yürütebildim. Vücudun bitkilerle tedaviye adapte olabilmesi adına da bu detoks çok önemli.